Sizi biraz korkuttum galiba.
Yani avukat böyle mi dedi? Tek önerdiği şey bu muydu?
Evet, maalesef. Evlenirseniz Can'ı hemen alabilirmişsiniz. Tek seçenek bu olunca kayıtsız kalamadım. Evlenelim. Can'ı sizden ayıramasınlar.
Ne oluyor lan burada?
Hasan. Oğlum bir şey yok.
Sen ne dedin az önce? Sen az önce ne dedin?
Sus.
Sen kime evlenme teklif ediyorsun lan? Ha?
Dur.
Yürek mi yedin lan sen?
Dur. Öyle bir şey yok.
Ağır ol.
Dur. Aa!
Ben sana abi dedim lan. Abi dedim lan ben sana. Sen ne biçim adammışsın lan? Sen benim anama göz mü koydun? Ha? Ev taşımalar, yok işe almalar, bilmem neler. Hepsi numara mıydı? Sus şehrinde ben sana güvendim lan.
Yeter.
Ya bir sus.
Kes sesini. Anlamadan, dinlemeden atlıyorsun. Seninle beraber gitmedik mi biz avukata? Hı? Kendi kulaklarına duymadın mı? Benim Can'ın eve dönmesinden başka bir isteğim yok, bilmiyor musun?
Yalan söyleme. Madem onu istiyorsun, niye gelip bana söylemedin lan? Niye gelip de Hasan, oğlum benim böyle böyle bir niyetim var demedin?
Yeter, beni de kendine rezil ediyorsun. Bir sus.
Ana karışma!
Sus yeter.
Karışma! Ha? Başta sahte evlilik, sonra gönlüm kaydı, yalanı gerçek yapalım mı diyecektin?
Allah.
Niyetin ne lan senin?
Sus ya sus.
Elimden bir kaza çıkacak.
Ne oluyor burada?
Tamam Seyit.
Sokağın başından duyulur sesiniz. Ne yapıyorsunuz siz? Rezil ettiniz bizi.
Ben gitsem iyi olacak.
Git git defol git. Durduğun kabahat.
Hasan, gözünü seveyim.
Hepten saçmaladın, haberin olsun.
Bu burada daha bitmedi. Hesabını soracağım sana.
Bekliyorum. Gel. Sor Hasan.
Ana. Niye konuşmuyorsun? Niye susup duruyorsun? Hı? Niye konuşmuyorsun? Tabii. Kimse Hasan'ı sallamasın. Kimse Hasan'ı adam yerine koymasın. Hasan böyle gelsin mal gibi son anda duysun.
Neyi duymak istiyorsun oğlum? Duyulacak bir şey yok ki.
Niye tek kelime etmedin o zaman Seyit'e? Ha? Ne yapacaksın? Kabul mü edeceksin teklifini? Beni mi çiğneyeceksin?
Hasan ben seni anlıyorum. Sen beni bir kere olsun anlamaya çalıştın mı? Oğlum can yok. Can yok. Bunun farkında mısın? Deden kardeşini Taşkın Han'a götürecek. O zaman tırnağını bile göremeyeceğiz. Ben o parayı bulabilmek için uykusuz 3 işte birden çalışıyorum. Herkesten iş dileniyorum. Elimden ne geliyorsa yapıyorum. Her şeyi deniyorum. Çözüm arıyorum ama olmuyor. Olmuyor işte, yapamıyorum.
Bu mu? Hı? O kadar konuştun. Bulduğun çözüm bu mu? Gidip başka bir adamın soyadını almak mı? Hı? O kadar söyledin. Ana, ben gerekirse o dedeme giderim. Canı bırak beni al derim.
Hayır.
Ama yine de başka bir adamın bizim evimize girmesine izin vermem.
Hayır, gel buraya. Gel buraya. Olmaz öyle şey.